Efendim bugün siz programdayken bir mesaj geldi cep telefonlarına. Ankara'da birçok kişinin rakibinizden su faturalarını o 1 Nisan itibariyle %50 ucuzlatacağız diye bir mesaj, kısa mesaj geldi.
Belp hakkında başlayalım. Belp hakkında başlayalım.
Öncelikle bu mesajı sormak istiyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hem Anayasa Mahkemesi kararları hem çeşitli mahkeme kararları ve Sayıştay raporları doğrultusunda su maliyetinin altında satılamaz. Bugünkü maliyetimiz 37 lira. Hatta üzerinde biraz da biz şu anda 21 liraya satıyoruz. Bunu da Ankara halkını düşünerek yapıyoruz. Su fiyatımız 0,70 dolar civarında 21 liradır. Yani maliyetinin neredeyse yarısına su veriyoruz zaten. Amaçları Polatlı'ya giden suyu engellemek veya diğer ASKİ'nin yatırımlarını engellemek ve ASKİ'yi batırmaktı. Daha önce bu kararı belediye meclisinde çoğunluklarına dayanarak aldılar. Ama mahkeme kesin bir dille suyun maliyetinin altında asla satılamayacağını, satıldığı takdirde bu kararı alanlarda zimmet çıkaracağını belirterek bu kararı iptal etti. Yasal olarak yapamayacak şeyleri iddia ediyorlar. Ben çaresizlik olarak görüyorum ama güzel bir şey. Su indirimi kadar bekliyoruz kendilerinden. Doğalgaz indiriminde de %50'ye gitmelerini, elektrikte de %50'ye gitmelerini inşallah bekliyoruz.
İstiyoruz. Seneye de öbür senelerde yolunuz aktif olacak mı? Devam edecek mi öğrencileri korumanız?
Aynen yenilerini de yapacağız.
Sizlerden notlar topladık. O notları hep birlikte okuyalım. Mansur Başkanım bize oku.
Oku, sen oku.
Şöyle yapalım. Hiç bilmediğim bu şehirde kendimi sayenizde çok güvende hissediyorum.
Bu seçimlerde seçildiğiniz takdirde yeni metro hatları yapmayı düşünüyor musunuz veya yaptıysanız açacak mısınız ve bunlar nerelere yapılacak?
Var. Var. Havaalanı metrosu Ulaştırma Bakanlığı'nda 3 yıldır yatırım programında olmasına rağmen yapmıyorlar. Bize verin diyoruz, bize de vermiyorlar. Niye istiyoruz? Çünkü biz uzun vadeli krediyle bu işi çözebiliriz.
Şey aldın mı Zeynep?